Öğrencilerden yüksek kiralara ilginç çözüm. Bu evde kira arttıkça nüfus da artıyor. Bu şekilde kirayı sabitlediğini söyleyen kiracı habercilerimize kapılarını açtı. İşte o ilginç evde yaşam. Kim yemek söyledi lan yine? Ben söyledim. Ben söyledim, ben söyledim. hangini söylediniz ya? Ben, ben mi söyledim, ben söyledim, söyledim ben o zaman? Oo oh. tamam tam haberciler. Evet. Haberciler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kim götürmedi beni? Hangi şerefsizler? Geç geç. Tamam lan büyütmeyin. Ben aslında geçen sene evi tek başıma tutmuştum. O zaman kiram 1000 liraydı. Tek başıma rahat rahat ödüyordum. Ev sahibi zam yapınca ben birini aldım. O zam yaptı ben birini aldım. O zam yaptı ben birini aldım. Bu şekilde enflasyonu yendik. Yaklaşık olarak 45 kişi filanız. Kaç kişiyiz biz şu an? 40-50 kişi varız abi. Saymadık. Bereketi kaçmasın. He. 40-50 varmış. Bıktık kardeşim bunlardan. Bıktık. Yemin ediyorum yaka siktik. Her gün başka birini görüyorum. Kimsin diyorum. Yukarıda yaşıyorum diyor. Vallahi bıktık usandık mahallecik sen kimsin? Kardeşim abi. Şimdi ev sahibinin 63 tane ev olduğu için o gelen sakalına bakıyor. Gelin bu arada ben size şimdi evi gezdireyim. Yani komşular biraz rahatsız olabilirmiş gibi potansiyel gibi bir şey. Oğlum bak ikidir boltamı kesin. Şerim ben lan ha. Beyler ayıp oluyor. <laughs> Hayırdır abi koridor senin mi? <laughs> lan bu Sen kimin bitiriyorsun lan Abi. Ya, abi. Ya, oğlum sakin ol lan sen tribe girmiş adam sana öyle bir şey söylemedi. Ya ne tribe bak benim bu evde infazım patlayacak haber sana söyleyeyim. Aynı evde yaşıyorsunuz ayıp size ya. Ya evde çok fazla erkek olunca böyle ufak sürtüşmeler olabiliyor. Burada diğer oda. Hobi odamız bu da bizim. Gençler burada eğleniyor. Şöyle. <laughs> yok lan yok oğlum haberci lan polis değil. Ha tamam, ha, tamam tamam geri gelin. Okay. Burada biraz şey oldu. Mete nerede? Lan bozu öyle. Abi. Mehmet de benim muhasebeme bakıyor. Onun karşında aylık ondan hiçbir şey almıyorum. Ne alacağım ne vereceğim hepsini bana söylüyor. Göster. Açın Oğlum yavaş kırdın lan. Yok abi. Intel Evo platformuna sahip. MSI'nin özelliği bu. 11. nesil Intel işlemciliği, 20 saat batarya süresi var, parmak izi okuyucusu var. Ta belediyenin oradan bile wi fi çekiyor. Tertemiz kullanıyorum yani ben. Sen niye reklam atıyorsun kameranın önünde? Yapıyorum belki bir tane daha verirler. Ben zaten okulu bıraktım. Buradan iyi kazanıyorum. Aylık 10 bin lira falan bana kalıyor. Ama okul kaydımı sildirmedim. Çünkü çok fazla sirkülasyon oluyor. Yeni öğrenci geliyor. E biz mezun veriyoruz. Mesela bugün bir arkadaşımız mezun oldu. Çok şükür. Sonunda Betsy'yi bitirdik. Sıra geldi KPSS'ye. Biraz geç oldu ama. Olsun dayı olsun. En kötü bekçi olursun. İnşallah. Şimdi dayı yoruluyoruz. deki herkes öğrenci olduğu için bir dayanışma söz konusu. Mesela bir arkadaşımızın bitirme ödevini hep beraber yapıyorlar. Bak şimdi bu güneş. Güneş böyle dönüyor. Burası kış. Burası yaz. Pardon burası yaz. Burası sonbahar oluyor. o tamam. zaman bunu da döndürmen lazım böyle. Bu niye dönüyor? Ee, şey... Geç geç geç. Biraz daha biraz daha biraz daha. Şöyle geç geç. Tamam. Oldu.